Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Discord'da e, müzik botu atmayı göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle ben bir Discord'a giriyorum. Gördüğünüz gibi bende var arkadaşlar. E, ben bunu size göstereceğim ama nasıl indirdiğimizi görebilmeniz için bir tane daha sunucu oluşturuyorum. Değişik bir sunucu oluşturdum. Ondan sonra arkadaşlar e, çıkıyoruz buradan. Groovy Bot'a giriyoruz. Adını ben de linkini veririm altta size. Groovy Bot. Arkadaşlar en üstte çıkana tıklıyoruz normalde. Ben size linkini vereceğim çünkü direkt buraya geleceksiniz. Ondan sonra Discord'a ekle diyoruz. Ardından bir sunucu seçin diyor. Şurada eklemiştim. Bu benim değil ve benim bir tek şu var. Yuşa Server. Devam et diyoruz. Yönetici olarak yetkilendirmemizi söylüyor. Tabii ki. Robot olmadığınızı kanıtlıyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi seni görmek ne güzel Groovy diyor. Yani eklendi şu anda. Hemen giriyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Peki bunu nasıl çalıştıracaksınız arkadaşlar? Bunu size şimdi ben bahsedeceğim. Bundan bahsedeceğim. Şuraya bir gelebilir miyim? Geldik. Sonra buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar kesme işareti play diyorsunuz ve müzik botu hemen yanınıza geliyor. Ondan sonra ne bileyim herhangi bir şarkı nedir? Mesela model popüler olan yana yana olsun. Şu an hemen şuraya yana yana yazıyoruz. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıyor bunu. Hemen durduralım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şundan da bahsedeyim size. Mesela yana yana açtınız. Arkasından çalarken bir saniye. Arkasından arkadaşlar bu çalarken bir şarkı daha yazarsınız. Bilginiz olsun, bunu da söylüyorum. Cennetten çiçek mesela yazdınız. Arkadaşlar bunu burada bekletmeye alıyor. Bu şarkı bittiğinde bunu çalıyor. Yani derseniz nasıl olacak bu iş? Hemen buradan bunu stopluyorsunuz, durduruyorsunuz hepsini. Ondan sonra I P cennetten çiçek mesela. Bu şekilde arkadaşlar bir önceki şarkıyı durdurup tekrardan yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar şuradan Groovy Bot'un e, adını da değiştirebilirsiniz. Mesela Yuşa Server yapalım bunu da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Yuşa Server oldu. Herhangi bir şekilde başka söyleyeceğim bir şey kalmadı sanırım. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Güzel bir büyüme aşamasındayız şu anda. P U B G ve e, böyle bilgiye dayalı videolarımız gelecektir. Bilginiz olsun. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlardan bahsedebilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere.